Rüyada kursun görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kursun görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kursun görmek. Kursun rüyasında külçe halinde kursun bulan mal sahibi olur. Kursun erittiğini gören, kazanç getiren bir ise baslar. Yüklü olarak kursun görmek, çok para ve servet ile yorumlanır. Bir başka rivayete göre de, rüyada kursun görmek, menfaat. Devamını, ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.